HADİD SURESİ Medine'de inmiştir. 29 ayettir. 25. ayette geçen ve demir anlamına gelen kelime surenin ismi olmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ne var, yerde ne varsa Allah'ı tenzih ve tesbih eder. O aziz ve hakimdir. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Göklerin ve yerin hakimiyeti o'nundur. Hayatı veren ve hayatı alıp öldüren o'dur. O her şeye kadirdir. Evvel o'dur, ahir o, zahir odur, batın o. O her şeyi hakkıyla bilir. Odur ki gökleri ve yeri 6 günde yaratıp sonra arşına kuruldu. Yere gireni, yerden çıkanı, gökten ineni ve göğe yükseleni bilir. Hasılı siz nerede olursanız olun, o ilmi ve kudretiyle sizinle beraberdir. Allah bütün yaptıklarınızı görür. Göklerin ve yerin hakimiyeti o'nundur. Bütün işler ona götürülür. Bütün kararlar onun kapısından çıkar. Geceyi gündüze katar. Böylece gündüz uzar. Gündüzü geceye katar. Böylece gece uzar. Kalplerin künhünü o bilir. Allah'a ve Resulüne iman edin ve onun sizi emanetçi yaptığı, yönetimini size bıraktığı mallardan harcayın. İçinizden iman edip harcayanlara büyük ecir vardır. Size ne oluyor ki Rasulullah da sizi Rabbinize iman etmeye çağırdığı halde Allah'a inanmıyorsunuz? Oysa Allah sizden bu hususta kesin söz almıştı. Eğer imana gelecekseniz bu yeter. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için o has kuluna açık açık ayetler indiren odur. Muhakkak ki Allah size karşı rauftur, rahimdir. Son derece şefkatlidir, merhamet ve ihsanı boldur. Göklerin ve yerin yegâne varisi Allah olup bütün mallarınız zaten ona ait olduğu halde niçin Allah yolunda harcamıyorsunuz? Sizden fetihten önce infak eden ve savaşan kimseyle bunları yapmayan elbette bir olmaz. İşte onlar bundan sonra infak edip savaşanlardan derece bakımından daha yüksektirler. Bununla beraber Allah her birine de cennet vaad eder. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Kim Allah'a güzel bir ödünç verir, malını Allah yolunda harcarsa Allah bunu kat kat arttırır. Ona değerli bir mükafat da vardır. Gün gelir, mü'min erkekleri ve mü'min kadınları Önlerinde ve sağ taraflarındaki nurlarıyla koşarcasına cennete doğru ilerlediklerini görürsün. Kendilerine bugün size müjdeler olsun. Buyurun, içinden ırmaklar akan cennetlere ebedi kalmak üzere girin denilir. İşte en büyük başarı ve mutluluk budur. O gün münafık erkek ve kadınlar müminlere ne olur derler: Yüzümüze bir bakın da nurunuzdan biz de yararlanalım. Bunun üzerine onlara şöyle denilir: Arkanıza dönün de bir nur arayın derken aralarına bir duvar çekilir. Bu duvarın bir kapısı olup bu kapının iç tarafında rahmet, dış tarafında ise azap vardır. Münafıklar şöyle seslenirler: Biz de sizinle beraber değil miydik? Müminler cevap verirler: Evet, beraberdiniz. Fakat siz kendi canınızı yaktınız. Müminlere hep felaket gelmesini gözleyip durdunuz. Şüphelere düştünüz. Sizi bir takım kuruntular oyaladı. Bir de baktınız ki emri hak gelmiş. Böylece o dessas, çok aldatıcı şeytan sizi Allah'ın affı ve keremiyle aldattı. Bugün artık ne sizden ne de kâfirlerden kurtuluş fidyesi kabul edilir. Varacağınız yer ateştir. Sizin layığınız odur. Orası varılacak ne kötü yerdir. İman edenlerin kalplerinin Cenab-ı Hakk'ı ve onun tarafından inen hakikatleri hatırlayarak yumuşayıp saygıyla dirilme vakti gelmedi mi? Sakın onlar daha önce kitap verilen ümmetler gibi olmasınlar. Zira kitabı tanımalarının üzerinden kendilerince uzun zaman geçmesi sebebiyle onlarda ülfet ve kanıksama meydana gelmiş, neticede kalpleri katılaşmıştı. Hatta onların çoğu büsbütün yoldan çıkmışlardır. İyi düşünün ki Allah bütün yeryüzünü bile ölümünden sonra diriltiyor. Zaten aklını çalıştıran, zihnini işleten kimseler için bu canlanmayı gerçekleştirecek ayetlerimizi iyice açıklamış bulunuyoruz. Dini tasdiklerinin ifadesi olarak hayır işlerinde mal harcayan erkekler, mal harcayan hanımlar ve Allah'a güzel bir ödünç verenlerin ödülleri kat kat arttırılacak, ayrıca onlara değerli bir mükafat da verilecektir. Allah'a ve Resullerine iman edenler, evet, işte onlardır Rabbinin nezdinde sıddıklar ve hakka şahitlik edenler. Kendilerine mükemmel ecirler ve nurlar vardır. Ama kâfir olup ayetlerimizi yalan sayanlar, işte onlar da cehennemliktirler. İyi bilin ki ahirete yer vermeyen dünya hayatı bir oyundur, bir oyalanmadır, bir süstür. Kendi aranızda karşılıklı övünme, Mal ve nesli çoğaltma yarışıdır. Tıpkı o yağmura benzer ki bitirdiği ürün çiftçilerin hoşuna gider ama sonra kurur. Sen onu sapsarı kurumuş görürsün. Sonra da çerçöp haline gelir. İşte dünya hayatı da böyledir. Ahirette ise kâfirler için şiddetli bir ceza, mü'minler içinse Rableri tarafından bir mağfiret ve rıza. Evet, dünya hayatı bir aldanma metaından başka bir şey değildir. Rabbiniz tarafından verilecek mağfirete ve cennete girmek için yarışın. Öyle bir cennet ki eni göklerle yerin eni gibi olup Allah'a ve resullerine iman edenler için hazırlanmıştır. İşte bu Allah'ın dilediği kimselere olan ihsanıdır. Allah büyük lütuf sahibidir. Gerek ülkenizde gerek kendi nefislerinizde size ulaşan hiçbir şey yoktur ki bizim onu yaratmamızdan önce bir kitapta yazılı olmasın. Bu Allah'a göre elbette pek kolaydır. Bu da elinizden çıkan şeylerden dolayı gam yememeniz, Allah'ın size nasip ettiği nimetlerle de şımarmamanız içindir. Allah övünüp duran, kibirli, kendini beğenmiş kimseleri sevmez. Böyleleri hayır işlerinde hem kendileri cimri davranır hem de başkalarına cimriliği öğütlerler. Ama bunlar bilsinler ki kim malını Allah yolunda harcamaktan yüz çevirirse Allah ganidir, hamittir. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan müstagnidir. Her türlü hamd ve övgüye layıktır. Şu kesindir ki biz resullerimizi açık delillerle gönderdik ve insanların adaleti gerçekleştirmeleri için resullerle beraber kitap ve adalet terazisi indirdik. Mahiyetinde büyük bir kuvvet ve insanlara birçok fayda bulunan demiri de kullanmaları ve Allah'ı görmedikleri halde onun dinini ve peygamberlerini kimlerin bu kuvvetle destekleyeceğini bilip ortaya çıkarmak için büyük bir nimet olarak indirdik. Unutmayın ki Allah çok kuvvetlidir, mutlak galiptir. Kimsenin desteğine ihtiyacı yoktur. Biz Nuh'u, İbrahim'i peygamber olarak gönderdiğimiz gibi zürriyetlerine de kitap ve nübüvvet verdik. Onlardan kimisi doğru yolu bulsa da çoğu büsbütün yoldan çıkmışlardır. Sonra bunların ardından peş peşe peygamberlerimizi gönderdik. Özellikle Meryem'in oğlu İsa'yı arkalarından gönderdik. Kendisine İncil'i verdik ve ona uyanların kalplerine şefkat ve merhamet yerleştirdik. Uydurdukları ruhbanlığı ise biz kendilerine farz kılmadık. Lakin Allah'ın rızasına nail olmak için kendileri icat ettiler. Kaldı ki ona gereği gibi de riayet etmediler. Biz de onlardan iman edenlere mükafatlarını verdik. Onların çoğu ise büsbütün yoldan çıkmışlardır. Ey önceki resullere iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve Allah'ın bu resulüne de iman edin ki rahmet hazinesinden size iki hisse versin ve size sayesinde karanlığı dağıtıp yürümenizi sağlayan bir nur versin ve sizi affetsin. Çünkü Allah gafur ve rahimdir. Affı, merhamet ve ihsanı boldur. Ehli kitap şunu bilsinler ki Allah'ın lütfundan malik oldukları hiçbir şey, hiçbir kısım mevcut değildir. Bütün lütuf ve inayet Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir.